Uzun yıllara dayalı inşaat tecrübesi olan Mustafa DAĞ tarafından kurulan DAĞ İnşaat, yapsat, konut ve taşeronluk hizmetleri üretiyor.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İstanbul'a geldim. Çırak olarak inşaata başladım. on beş yaşlarında. Şimdi işte inşaata kalfa usta olarak, kalfa olarak devam ettim yani. Taşeron olarak. Daha sonra da inşaat müteahhitliği yapıyorum. Daha inşaat olarak konut yapıyoruz. Ee, belediyelere diyelim e, taşeronluk yapıyoruz. Yani işte başka müteahhitlere taşeronluk yapıyoruz yine. Ama bir yandan da şeyimiz devam ediyoruz yani müteahhit olarak, yapsat olarak.
Çağdaş yaşamın tüm ihtiyaçlarına cevap veren, insanların yaşam alanlarına kaliteli ve güvenilir hizmetler sunan, inşaat sektöründe ekonomik, estetik ve güvenliği bir arada sağlayan, kaliteli üretim ve yaşanabilir çevre yaratma çabasında olan DAĞ İnşaat, yapı alanında kalıcı çözümler sunan bir kuruluş olmuştur.
Depremden önceki inşaatlarla şimdi yani bugünkü inşaatta yüzde elli fark var yani daha, daha fazla. Demirde olsun, hazır betonda olsun, işçilik ve yani her şeyde yani tamamen değişti. Bence çok fark var yani. Deprem önce yapılanlarla şimdiki yapılan konumların betonarmada ve demirde, projelerde her şeyde daha perde sistem olarak uygulanıyor.
DAĞ İnşaat, daha modern, çağdaş yapılar üretmek için sektördeki gelişen teknolojiyi yakından takip ederek en etkin şekilde kullanmaktadır.
Yapı denetimlerinin inşaat sektörüne getirisi yani güzel bir şey yani. Orada çalışan elemanlar yani yapı denetim geliyor diye yani biraz daha dikkat ediyor uygulamada. Yani demirde olsun işte her şeyde olsun. Kontrol yani iyi bir şey.
Hizmet ettiği toplum için en güvenilir ve sağlıklı olanı bir noktada buluşturarak değişimlere ayak uyduran, kalıcı olmayı ve sürekli büyümeyi hedefleyen DAĞ İnşaat bu anlayış içinde çalışmaktadır.
TOKİ'ye verilen imkanlar bize verirse TOKİ arsa belki de yani bedava. Yani daha uygun şartlarda biz projeleri bedava, yani devletin arsaları diyelim. Ben öyle düşünüyorum yani. Onun için daha hatta onlar otuz beşe de mal edebilirler çünkü arsaya para vermedikleri için. Şu anda bir dairenin maliyetini. Biz altmış beş yetmişe mal ediyoruz, yüze satıyoruz diyelim. Daire almaya gelen de şu anda zaten şöyle bir şey bir de tabii. Daire süsüne bakıyorlar. Ben yani öyle hissettim. Yani betonarme bunun sağlamdır, işte böyle buna fazla dikkat eden yok. Gelip alan arkadaşlar şöyle bir şey tavsiye ederim. Yani projelerine baksınlar. Yani inşaat yapılırken eğer ona yakınsa inşaat nasıl yapıldı, yani betonarme sistemine bakarsalar daha iyi. DAĞ İnşaat olarak işte devam ediyoruz böyle. Yani konut yapmaya işte. Yani her geçen gün daha güzel işler yapmak için uğraşacağız.
Şimdi burası e, toplam dört kat. Bodrum'la birlikte beş kat.
Evet.
E, zeminde bir dükkanımız artı iki zemin katında dairemiz var.
Evet.
Katlarımızda normalde üçer tane dairemiz var. dokuz tane daire. E, artı en üst katlarımız dublekstir.
Evet.
Dublekslerimiz, dairelerimiz yüz beş metrekare. Önler yüz beş metrekare, arkadaki dairelerimiz de doksan metrekare. yüz beşlerin artı e, elli, elli beş, altmış metrekarede toplamda şeyleri var. E, dubleks katları var. Yani ortalama iki oda, e, bir terasları, mutfak, e, mutfakları, banyo tuvaletleri var. Dublekslerimizde de. Artı odalara, yani e, dairelere.
Burayı yüzde seksen e, bitiriyoruz. yüzde seksen bitirmemizde de e, özelliklerde şöyle. Yani kaba sıvasını yapıyoruz. Şablarını atıyoruz. Şablarını da atmamızdaki sebep yani su olayını tamamen bitiriyoruz. Örneğin mesela alt kattaki bir tane e, daireye taşınan olduktan sonra üst kata gelen bir vatandaş şabını atmaya başladığı zaman ne olacak? Aşağıdaki daire tamamen e, pisletmiş durumuna düşecek. Yani ona zarar vermemesi için biz şablarını da, kaba sıvasını da, elektrik, su, doğalgaz tesisatlarını da çekmiş bulunuyoruz.
Evet. Anlıyorum.
Dış cephelerini zaten malum bitiriyoruz. Bina girişleri malum e, bizim müteahhit işi olduğu için onları bitiriyoruz. E, geriye kalıyor sadece laminat parkesi, mutfak dolabı, Amerikan kapısı, bir de kaleboduru kalıyor.
Onları alıcı mı yapıyor?
Onları alıcı yapıyor efendim.
Peki. Teşekkür ediyorum güzel bilgileriniz için. Sağ olun.
Burası Gebze Şekerpınar Yeşilkent sitelerimiz.
Evet.
Burada toplamda yüz elli dairemiz var. E, dairemizin altmış tanesi bitirilmiş ve teslim edilmiş durumda. Devam eden inşaatlarımızda da e, doksan tane dairemiz var. Geride kalan inşaatlarımız. Malum bir tanesi bitmek üzere. Yine bir inşaat halinde devam ediyor. Diğer, e, diğer üçüncüsü de su basmanını çıktık. E, geri kalan katlarına devam edeceğiz ilerleyen zamanlarda. Buradaki e, dairelerimiz kooperatif sisteminde yapıyoruz. E, krediye uygun kat irtifaklı daire tapurudur. Asansörlü yüz yirmi metrekare bir dairemiz. E, kooperatif sisteminde gereken neyse her şey burada mevcut diye söyleyelim.
Yani diğer yapmış olduğunuz tüm kalite, hizmet, lükslük hepsi burada mevcut.
Kesinlikle hepsi burada mevcuttur yani. Laminat parkesinden, işte Amerikan kapısından, çelik kapısından, e, tut, mutfak dolabının birinci sınıfından, banyo takımından hepsi burada mevcuttur yani. Diğer dairelerimizdeki gibi e, herkese burada da hepsi mevcuttur.
Evet.
Kısacası DAĞ İnşaat'ın yaptığı projelerdeki amacı insan hayatını kolaylaştıran, huzur dolu, güvenli mekanlar üretmektir.